Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bu elimde görmüş olduğunuz MSI'nin yeni notebook'u mu dersiniz? Şöyle çevirince tableti mi dersiniz bilmiyorum ama yeni MSI Summit E14 Flip Evo. Bendekinin tam kodu da A13MT 281 TR arkadaşlar. İkisi bir arada notebook'u. Hem güzel bir notebook hem de kapattığınız zaman tablet oluyor ama bunu tabi günlük kullanılan tabletler gibi düşünmemek lazım. Bu daha çok iş odaklı bir bilgisayar ya da tablet. Yanında bir de kalemiyle beraber geliyor. Kalemiyle beraber iyi bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Hemen anlatmaya başlayayım. MSI Summit E14 Flip Evo modeli 14:3 16'ya 10 bir ekrana sahip. Ben 16'ya 10 ekranları 16'ya 9'a göre daha çok seviyorum arkadaşlar. Hem bu altın orana da uyuyor. Bu bilgisayar o yüzden altın oranlı bilgisayar olarak MSI isimlendiriyor. Size daha fazla çalışma alanı kalıyor. Biraz daha aşağıya doğru da alanınız oluyor. Bence daha iyi bir oran. Bu ekran aynı zamanda QHD Plus çözünürlüğe sahip. 60 Hz bir ekran. DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü destekliyor ve Pen Touch yani dokunmatik bir panel. Aynı zamanda içinden çıkan kalemiyle beraber de ekranı kullanabiliyorsunuz. Ekranla ilgili deneyimlerime geleceğim ama kasayla devam edeyim. Klavyesi gayet iyi arkadaşlar. Yazma hissi gayet güzel. Touchpad'e alıştığımız touchpad'lerden gayet güzel, çok iyi kayıyor. Yani kullanma hissi güzel. Sadece tıklamak için daha aşağıya tıklarsanız daha kolay tıklanıyor. Üst tarafları kolay tıklanmıyor. Hatta tıklanmıyor diyebilirim. Onun dışında kasanın giriş çıkışlarına da değinmek lazım. Sol tarafında HDMI portu var. Bu 2.1 yani 4K 60 Hz çıktılar alabiliyorsunuz. İki tane Type-C portu var. Bunlar aynı zamanda Thunderbolt 4 destekli ve PD şarj destekli arkadaşlar. Sağ tarafına gelince de stereo jack görüyoruz burada. Bir tane micro SD kart yuvası görüyoruz. Bir tane switch görüyoruz. Bu switch kameranızı aynı zamanda korumak için, yani kameranızın aslında fişini çekiyormuşsunuz gibi arkadaşlar. Buradan kamerayı açıp kapatabiliyorsunuz. Yani güvenlik için güzel bir detay. Bir de USB tip A çıkışımız var 3.2. Kasası bu şekilde ama kasanın bir detayı da tabii bu katlanabilir dedik. Menteşeleri gayet özel bir yapıya sahip. Siz tam olarak böyle 180 derece açtıktan sonra 360 derecede dönüyor. Elinizin altında bir anda bir tablet görevi görüyor. Tabii ki bir tablete göre daha kalın oluyor ya da arka tarafta klavyeler vesaire var. Ama yine de böyle kullanmak istediğinizde kullanabiliyorsunuz ki bunun farklı kullanım senaryoları da var. Böyle masaya koyup üçgen olarak da kullanabilirsiniz. İşte grafik çizim yapmak için çok iyi bir tablet ya da bilgisayar ya da işte kalemle çalışmak istiyorsanız gayet güzel çalışabilirsiniz. Ben çok beğendim. Yani özellikle Photoshop'ta falan çalışmak çok keyifli arkadaşlar. Bu şekilde içerik üretmek isteyenler için bence gayet olumlu, güzel bir konsept olduğunu düşünüyorum bu bilgisayarın. Performansına gelelim. Performans da önemli. Bu sistemin içinde 13. nesil Intel Core i7 1360p işlemcisi var arkadaşlar. 18 MB cache belleğe sahip, 5 GHz'e kadar da çıkabiliyor. Grafik olarak da Intel Iris Xe var. Bu platforma gelen grafik ünitesi. Aynı zamanda LPDDR5, 32 GB RAM ve 1 TB da NVMe SSD ile beraber geliyor.
Performansı gayet iyi. Bu zaten böyle bir oyuncu bilgisayarı gibi bir sistem değil. Daha çok üretkenlik ve profesyonel alanlar için üretilmiş bir bilgisayar. Ben bu bilgisayarda biraz Photoshop'ta takıldım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir deneyim var. Gayet akıcı şekilde kullanabiliyorsunuz. Günlük işleriniz için zaten çok iyi bir bilgisayar. Yani bu bilgisayarda üretkenlik yapmak istiyorsanız, grafik çizim vesaire gibi işleriniz varsa ki RAM'i de biraz o yüzden yüksek tutmuşlar. 32 GB tutmuşlar. Bence gayet işinizi görebilecek bir bilgisayar. Ha, oyun bilgisayarı değil dedik ama tabii ki oyunda oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Burada gündelik oyunları açıp rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Performansla ilgili donanım artık tek başına bir şey ifade etmiyor tek başına. Yani yazılım da önemli. Burada MSI Center yazılımı var arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi kullanıcı senaryolarını kişiselleştirebiliyorsunuz. İşte bilgisayarı performans moduna alabilirsiniz. Sessiz moda alabilirsiniz. Buradan bilgisayarın performansını ön izleyebilirsiniz ya da işte farklı kullanıcı senaryolarında bilgisayarı optimize edip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar. Şimdi bu bilgisayarı biraz tabii tablet de olabiliyor dedik, bilgisayar da olabiliyor dedik. Ağırlığı burada önemli. 1 kilo 59 gram ağırlığı var arkadaşlar bu bilgisayarın. Aslında düşündüğünüz zaman iyi çünkü tablet de olabiliyor vesaire derken burada bir menteşe sistemi de var. Menteşe sistemi ile beraber akıllara şu soru da gelecekti, işte dayanıklı mı acaba diye. Gayet dayanıklı. MSI'nin tüm notebookları askeri sınıf dayanıklılık sertifikalarına sahip. Bu bilgisayarda da askeri sınıf dayanıklılık sertifikası var arkadaşlar. Dolayısıyla iyi test edilmiş. Sağlam güçlü bilgisayarlar, orada pek aklınızda şüphe kalmasın. Sağlamlık demişken güvenlik de bence önemli. Çünkü biraz business bir bilgisayar olduğu için güvenlik önemli. Burada webcam için donanımsal olarak koruyucu eklemişler. Bunu söylemiştim size. Bu güvenlik için önemli bir detay arkadaşlar. Onun dışında Windows Hello destekli parmak izi sensörü de var. Aynı zamanda donanım tabanlı TPM 2.0 güvenlik çipi de var bu bilgisayarda. Bir detay var. Çok hoşuma gitti ama onu kendi telefonuma kurup kullanmadım. Çünkü etkinleştirmek gerekebilir. Bana test için geldiği için ona girmedim ama Tile diye bir firma var arkadaşlar. Takip cihazları üretiyor. Bunun içine de Tile'ın çipini entegre etmişler. Tile'ın uygulamasından girip laptopunuzu orada eşleştirdikten sonra dünyanın neresinde kaybolursa kaybolsun, artık çalınırsa inşallah çalınmaz, Tile uygulamasından bulabiliyorsunuz. Aynı Apple'ın AirTag'leri var ya, onlar gibi bilgisayarınızı bulabiliyorsunuz. Bu bence muazzam güzel bir özellik olmuş. Yani güzel bir detay olmuş. Onu da söylemek istedim. Wi-Fi hızı da önemli. Wi-Fi 6E ile beraber geliyor. Son teknoloji Wi-Fi hızına da sahipsiniz bu bilgisayarı aldığınızda. İyi bir deneyim yaşayacaksınız arkadaşlar. Özellikle kalem kullanmayı sevenler için kalemle de bilgisayarınızı kullanabilirsiniz ya da işte grafik çizimlerde, Photoshop'ta vesaire kalemin artısı bir başka oluyor. Onunla beraber tablet modunu alıp kullandığınızda gayet verimli bir şekilde kullanabileceğiniz, verimlilik üzerine iyi bir bilgisayar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada mutlaka takip edin. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.